Merhaba arkadaşlar. En çok soru aldığım konulardan biri kas dengesizlikleri. Kas dengesizliği, yani bir tarafın diğer taraftan daha büyük olması, daha güçlü olması. İşte sağ kolum sol kolumdan daha büyük, sağ omuzum sol omuzumdan daha geniş, sağ bacağım sol bacağımdan daha kalın. Yani kaslardaki dengesizlik. Şimdi kaslardaki dengesizlik aslında iki türlü ele almak lazım. Yani şu anda ele alacağım konu işin estetik kısmı. Yani baktığınız zaman iki tarafın eşit gözükmesi, simetrik olması. Yani görsellik açısından bu konuyu ele alacağım. Nasıl düzeltilebilir? Ama kas dengesizliği aslında bir sağlık problemidir de. Mesela postürel dengesizliklerde, postür bozukluklarında belirli kaslar daha aktif, belirli kaslar daha zayıftır. Aslında bu, hatta bunun tedavisi, corrective exercise, yani doğru tekniklerle dengesizliğin düzeltilmesi ve bunun elle manuel terapisi benim aslında uzmanlık alanımdan biri. Yani kas dengesizliklerini yok etmek. Çünkü kas dengesizlikleri ağrıya sebep verir. Mesela sürekli ofiste oturan bir insansanız bu pozisyonda bir süre sonra vücudunuz o pozisyona adapte olur. Vücudunuzda mekanik değişiklikler olur. Mesela oturarak fıtık olursunuz. Evet, insanlar fıtığı hep şey zannediyor. Çok ağır bir şey kaldırdım filan, fıtık oldu. Fıtık öyle oluşmaz. Fıtık bardağı taşıran son damladır o ağır kaldırma. Senin yıllarca yaptığın bir yükleme yaptır yani. Fıtık öyle oluşan bir şey değil. Ha, kaza geçirirsin filan ayrı. Fıtığın oluşma sebebi aslında zorlama ve dengesiz bir şekilde zorlama. Mesela oturarak insanlar fıtık oluyorlar. Birçok insan vardır. Hayatında egzersiz de yapmıyor, ağır da kaldırmıyor. Sadece ofiste çalışıyor ama fıtık oluyor. Nasıl oluyor? Ya da bütün gün oturduğu halde beli ağrıyor adamın. Nasıl oluyor? Ağırlık kaldırmıyor, egzersiz yapmıyor. Oturuyor, bütün gün oturarak çalışıyor.
Beli ağrıyor, fıtık oluyor. Çünkü kas dengesizliği. Eğer siz bu pozisyonda sürekli oturursanız arkadaşlar, bu pozisyonda hip fleksörler, yani kalçaya fleksiyon yaptıran kaslar sürekli kısa durumdadır. Yani şu pozisyonda durduğunuzda şuradaki kas kısa. Kalktığınız zaman kas uzar. Şimdi bu hip fleksör kasları mesela örnek verecek olursak nasıl fıtığa sebep oluyor? Nasıl bel ağrısı yapıyor? Çünkü sürekli oturduğu zaman o kas sürekli kısalmış durumda. İşte psoas majör, iliopsoas grubu derler. Hem psoas majör, psoas minör, içte uzun bir kas. Bir de iliacus. Hip fleksör, yani kalçaya fleksiyon yaptıran kas. Sürekli sen böyle oturduğun zaman bir süre sonra o şekilde kalıyorsun. Yani o kaslar kalktığın zaman normalde şu pozisyonda kalktığın zaman uzaması lazım ama yine şöyle kısa kalıyor. Şimdi nasıl peki beli etkiliyor bu? Örneğin o hip fleksör, psoas majör ve psoas minör kası. Hatta minör bazı insanlarda yoktur, doğuştan yoktur. Ama önemli değil yani ana görev majördedir. Psoas majör lumbar spine'a bağlanır yani. Lumbar bel bölgesindeki vertebralara bağlanır. Dolayısıyla ona bağlandığı için kısa durumda olduğu zaman, kasıldığı zaman bel bölgesinin vertebrayı öne doğru çeker. Bel ağrıların başlar. Ve bunu düzeltmek için mesela birçok egzersiz tavsiye edilir ve yanlıştır aslında. Mesela beli ağrır adamın, işte core herkes bilir. Core çevreni, bel çevreni güçlendireceksin. İşte ne bileyim ben. Alt karın çalış. Mesela alt karın çalışır herif, daha kötü olur bel ağrısı. Çünkü yine aktive ettiği kalça fleksörleridir. Dolayısıyla zaten güçlü kasılmış olan kalça fleksörünü daha da kasar. Sağlıklı olmaya çalışırken daha da sağlıksız olur. Bel ağrısı yapar. Ya da ne bileyim ben postür, forward postür, sürekli bu durumda oturan birisinde ofiste hemen hemen herkeste bir süre sonra ağrı oluşur. Belin üst, sırtın üst taraflarında, omuzun iç kısımlarında filan ağrılar oluşur. Bu da kas dengesizlikleridir. Mesela orası ağrı oluşur. Sen ağrının oluştuğu yer aslında ağrının oluşum yeri değildir mesela. Orada trigger point derler. Dedim ya, benim uğraştığım bir iş bu manuel terapide. Yani sen mesela ağrıyı şu anda hissediyorsun. Aa, burası ağrıyor, dokunuyorsun. Halbuki ağrının sebebi senin şuradaki Bir dengesizliğin oraya reflekt yapıyor. Ağrıyı oraya yansıtıyor. Tabii bunlar dediğim gibi ayrı bir konu. Ne oluyor, sen şimdi şöyle durduğun zaman sürekli bir omuz ağrın var. Niye? Çünkü dengesizlik var kaslarda. Öne doğrusun. Anterior deltoid, pectoralis minor işte. Üstte pectoralis major kasılmış durumda. Hatta dikkat edin, birçok ağırlık çalışan bodycilerde filan göğüsleri aşırı geliştiği için aşırı gelişmiş postür şöyledir. Şöyle dururlar yani bak, ön omuz öne doğru. Niye? Çünkü diğer taraflar zayıf. Burası kontrolü ele almış göğüs. Ve sürekli oturduğun zaman da aynı poz yine kasılı. Ve o kaslar bir süre sonra öyle kalıyor. Dedik ya pectoralis major, minor içeride kasılı. Diğer taraftan tam ters diyorsun. Senin bu sefer sırtının üst bölgesindeki kaslar aşırı gerilmiş oluyor. Mesela rhomboidler, rhomboid majör minör. Değil mi? Onlar sırtı tam ortasında iki kürek kemiğinin arasında geriliyor. Onun üstünde ne var? Middle trapezius var mesela. Middle trapezius, trapezin orta kısmı, o da geriliyor. Ondan sonra posterior deltoid ya da rotator cuff, yani ufak omuz eklemini çevreleyen ufak kas grupları. 4 tane kas zaten bu. Yani dengesizlik ağrıya da sebep olur. Bunları düzeltmek için çeşitli tabii egzersizler yapmak lazım. Ama şu anda benim anlatacağım şey sadece kaslardaki estetik görüntü. Bunu nasıl şey yapacağız, önleyeceğiz? Arkadaşlar öncelikle unilateral çalışacaksınız. Yani tek taraflı çalışacaksınız. Tek taraflı çalışma uygun makineler var. Mesela benim salonda vardı, yani ayrı ayrı tek taraflı çalışabileceğin omuz makineleri, sırt makineleri, göğüs makineleri vesaire. Bu tip makineler varsa salonunuzda tek taraflı çalışabileceğiniz makineleri kullanın. Ne dedik? Unilateral, yani tek taraflı. Nerede dengesizliğin var senin? Göğüste dengesizlik var. Diyelim ki sağ göğsün sol göğsüne göre daha büyük.
Şimdi sen bilateral çalıştığın zaman, yani iki taraflı çalıştığın zaman bazen farkında olmadan senin dominant tarafın, güçlü tarafın kontrolü ele alıyor. Yani sen mesela bench press yapıyorsun, kaldırıyorsun. Ufak bir değişiklik şöyle yani sağ tarafının güçlü olduğu için biraz daha bir santimetre falan daha dengesiz bir şekilde kaldırmam ve düşünün bunu yani. Bunu bir sene boyunca yapıyorsunuz. Kaç tane göğüs antrenmanı yapıyorsanız. Artık o kas daha da güçleniyor. Yavaş yavaş güçleniyor, güçleniyor, daha da güçleniyor. Niye? Çünkü dengesiz bir şekilde çalıştığın için. Belki sana göre muhteşem bir dengen var ama dışarıdan birisi seni gördüğü zaman onu görebilir. Dolayısıyla ayrı çalışmakta fayda var. Diyelim sağ göğsün büyük, sol zayıf. Ne yapıyorsun? Fly yapıyorsun. Tek taraflı. Tek taraflı yaptığın zaman kontrol edebilirsin. Nasıl yapacaksın? Öncelikle arkadaşlar zayıf tarafınızdan başlayın. Mesela sol göğsüm, zayıf sol göğsümü ben büyütmek istiyorum. Unilateral çalışıyorum. İşte pec deck makinesine oturdum. Göğüsü çalıştırıyorum. Muscle Mind Connection. Göğsün çalıştığını işte şu anda bile ben hiçbir ağırlık çalışmadım halde ve belki gözüküyor mu bilmiyorum. Kameradan bile gözüküyor monttan. Yani kasın kasıldığını hisset. Bu tarafla başla. Diyelim ki cable fly yapıyorsun ya da artık pec deck makinesinde oturuyorsun, göğüs çalışıyorsun. Başla. Ki diyelim ki 10 tekrar yapıyorsun. 7, 8, 9, 10 bitti. Yapabildiğin en fazla tekrar. Hemen diğer tarafa geçiyorsun. Diğer tarafta başla. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Oo, daha enerjim var. Daha güçlü. 11, 12. İşte onu yapma. 10'da bırak. Daha güçlü olduğu için muhtemelen daha fazla tekrar yapabileceksin. Yapma. Orada bırak. Yani aslında burada bizim yaptığımız biraz böyle daha az çalıştırmak o kası. Yani orada sen 15'e gittiğin zaman kası daha fazla çalıştırıp dengesizliği daha fazla artırmış oluyorsun. Orada bırakacaksın. Zayıf tarafla başlayacaksın. Ve zayıf tarafınıza her zaman Bir set, iki set, yani kasa göre, dengesizliğin büyüklüğüne göre, sizi ne kadar rahatsız ettiğine göre değişmekle birlikte daha fazla set yap. Sol tarafın mesela, sağ tarafı ne yaptın? 3-10 pec deck yaptın. Bu tarafı 4-10 pec deck yap. Ya da 5-10 pec deck yap. Yani daha fazla çalıştır. Üçüncüsü, şeyinizi kontrol edin. Formunuzu kontrol edin. Bir kere ayna kesinlikle kullanın. Salondaki o ayna oluşunun sebebinin bir anlamı var. Formu görmek. Tabi orada poz falan verip egonu da şişirmek ayrı da ama esas amaç orada formunu görmektir. Dolayısıyla formunuzu aynada kontrol edin. Hareketi yapmış olmak için yapmayın. Hareketi sadece hissederek, formunuzu görerek yapın. Böyle bir imkan yoksa mesela kendinizi kaydedin, videoya kaydedin. Formunuza bakın. Formunuz nasıl? Dedim ya, ufak bir dengesizlik olduğu zaman kaslarda hemen bir taraf daha aktif olur. Yani vücut kendini dengelemeye çalışır arkadaşlar. Sen bir tarafa doğru düşmemek için bir yamukluk varsa şöyle, atıyorum squat yaparken şöyle oluyorsan düşmemen için bu taraf daha fazla yüklenir. Dengeyi sağlamak için. Düşme diye. Dolayısıyla bir taraftaki biraz formda bir bozukluk ve bunu sürekli yaptığınız zaman dengesizlik oluşur. O yüzden kendinizi kaydedin, bakın. Her kas grubu için uygulayabilirsiniz. Göğüs dediğim gibi fly yap. Ya da makinalar varsa ayrı ayrı çalışabileceğiniz press. Tek taraflı press yap. Ondan sonra kol. Kolunda dengesizlik var. Yine zayıf olan taraflı. Tek taraflı. Orayla başla. Tek dumbbell curl yap. Barbell curl yapma mesela. Tek dumbbell curl yap. Cable curl yap. Tricepsinde mi dengesizlik var? Tek taraflı triceps çalış. Cable'da tek şunu yapma. Halatla tek taraflı. Tekli halatla çalış. Tekli halat yoksa çıkart halatı yukarı topuzdan tut. Tek taraflı. Yani kalkıp mesela EZ bar extension yapma. Niye? Tek taraflı çalışıyorsun.
Yani bunu her şeyde uygulayabilirsiniz. Sırt. Yine sırtta böyle ayrı çalışan, ayrı çalıştırabileceğiniz makineler varsa onları kullan. Yani yok, makine yok. Bu sefer kendin makineyi ona göre uydur. Mesela ne var? Lat pull down makinesi var. Her salonda vardır. Makara kiloları değiştirirsin filan. Bar takma, tek taraflı çalış. Tek handle tutuş şeyi çalış. Benim videom var sırt antrenmanı videolarımda görmüşsünüz. Tek taraflı. Rowing yapıyorsun. Tek taraflı. Onun makineleri varsa mesela özellikle tek taraflı gayet süper. Tek taraflı çalış. Omuzda dengesizlik var. Bir omuzun diğer omuzuna göre daha geniş. Bakacaksın omuzdaki dengesizlik hangisi? Ha, dengesizlik şu. Buradaki deltoid buradan daha büyük. Ya da buradaki trapezium daha gelişmiş bir omuzun böyle. Dolayısıyla ona göre çalış. Deltoid mi? Ne yapacaksın? Lateral raise. Tek taraflı, çift dumbbell ile değil, tek taraflı çalışacaksın. Tek dumbbell raise. Ya da cable'da. Ya da makinesi varsa shoulder press, tek taraflı. Bacakta dengesizlik var. Bir tarafın daha büyük. Leg extension yapıyorsun. Tek bacak çalış. Ayrı ayrı. Unilateral. Leg press yapıyorsun. Tek, tek taraflı çalış. Tek bacakla leg press yap. Ondan sonra değiştir, öbür bacakla yap. Yani nerede dengesizlik varsa bunu ayrı ayrı çalıştırarak düzeltebilirsiniz. Yani tekrar edelim. Ne dedik? Bir, unilateral çalışacaksınız. Tek taraflı. Ona göre makineleri kullan. Ona göre serbest ağırlığı kullan. O makinaları yoksa kendin makineyi ona uydur. Ne dedik? Handle tag, lat pull down örneği. Unilateral çalışma. İki, çalıştığınız zayıf olan tarafla sete başlayacaksınız. Diğer tarafa geçtiğinizde güçlü tarafa eğer daha fazla tekrar imkanınız varsa orada keseceksiniz. Ne dedik? Zayıf tarafla en fazla 10 tekrar yapabiliyorsun. Burada 10'a geldin, baktın 10'dan fazla yapabileceksin. Yapma. Orada dur, 10'da dur.
3. Formunuzu kontrol edeceksiniz. Yani ne oluyor? Gerçekten formum düzgün mü? Düzgün bir formda mı yapıyorum? Bunu anlamanın yöntemi, yeniyseniz anlamayabilirsiniz de. Belki profesyonel bir destek almanızda fayda var. Yani bir antrenörün girip gerçekten formunuza bakması lazım. Gerçekten form düzgün formda yapılıyor mu? Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar, kas dengesizlikleri, estetik olarak olan dengesizlikler sizi mutsuz ediyorsa, gözünüze takılıyorsa filan düzeltebilirsiniz, uğraşabilirsiniz. Tamamen kişisel tercihtir. Adam mesela senin yani aslında kolunun bir yarım santim, bir santim daha küçük olması, eğer kolunda adele varsa 40'ın üzerine geçtiğin zaman belli olmaz. Ama takıntılısındır, seni rahatsız ediyor. Ulan ölçüyorsun, bakıyorsun sürekli bir taraf daha büyük. O zaman aynen devam edin. Tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Ama postürel dengesizlikler işin içine girdiği zaman bu sefer olayda daha fazla sağlık problemi, ağrı yönetimi oluyor. Yani senin sağ kolunun bir santim büyük olması sana bir ağrıya sebep vermez. Bir şey kaldırdığın zaman filan bir şey olmaz ama postüründe olan bir dengesizlik sende bel ağrısı yapar, omuz ağrısı yapar. Nerende dengesizlik varsa orada ağrı yapar. Ve çirkin de estetik olmayan bir görüntü oluşturur. Arkadaşlar yorumlarınızı yapın. Aslında bu ayrı bir konu. Dedim ya, benim uğraştığım diğer bir alan. Kas dengesizlikleri, ağrı yönetimi, ağrıyı düzeltme, postürü düzeltme vesaire. Belki bunlarla ilgili aslında ana konularımdan biri, belki video yaparım. Çünkü uzun zamandır soruluyor. Videolara yorumları yapın. Ne düşünüyorsunuz? Videoyu da beğenmeyi unutma. Kanala da abone ol. Kaçak izleme. Kaçak izleme. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese. Bol şans.
Turn that shit up! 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 Turn that shit up!